Şimdi ben yirmi iki santim ördüm kolu. Sağdan soldan e, altı sırada, yedinci sırada birer tane kestim. Bakın yirmi iki santim ördüm. yirmi bir yirmi iki santim işte. Şimdi arka sırada keseceğim. Ben haroşayı tersten ördüğüm için e, arka sırada kesmesini yapacağım. Ben tığla yapıyorum. Daha kolay oluyor kesmesi. <clears throat> Şu şekilde alıyorum. Böyle. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Bu şekilde bitirelim. Şimdi bu ipi biraz uzun keselim dikmek için. Şöyle şuradan kestim. Ora, o iple dikeceğiz. Tekrar bir daha ölçeyim. Şöyle yirmi iki santim yaptık işte. Şimdi arka bedene geçeceğim. Buradan geliyorduk ya, önden geldik. Bu kolu ördük. Şimdi buradan gelip diğer kolu öreceğim. Bu şekilde.
Arka bedenden kolu örelim. Aynı şekilde diğer kolda yaptığım işlemi burada da aynısını yapıyorum. Buradan bir ilmek alttan aldım, alt sıradan bir ilmek de bundan çıkardım. Bunu da örüyorum. Aynı sırada aynı ölçüde diğer kolunu da yapalım. Bundan sonra da bedene geçeceğiz inşallah. Tekrar buradan da ilmeklerimizi çıkaralım. Şu dipten giriyorum. Şöyle çıkardım. Diğer kolda yaptığımız işlemlerin aynısını yaparak devam edelim. Diğer kolunu da bitirdim. Şimdi şuradan bedeni örmeye başlayacağız. Bedene geçişi yapalım beraber. Bu şekilde. Şimdi devam edelim. Dönüşte ilmek çıkaracağım oralardan. Bu hırka çok kolay bir hırka. İliği falan yok, ilik falan açma yok. Şöyle öreyim ben.
Şu şekilde haroşa dönüşünde yapalım. Koltuk altına kadar geleyim ben. Şimdi düz yüzdeyiz. Örgün, örgümüzün düz yüzündeyiz. Şuradan dikkatlice iki ilmek artırmıştık ya kol altında, oraya ilmek çıkaracağım. Ama sırayı bozmamasını istiyorum. Şu şekilde şuradan ve şuradan kolun şuradaki artırmalardan çıkarıyoruz ilmeği. dört ilmek eklemiş olduk. Kol altından dört ilmek çıkarmış olduk. Bu şekilde kolumuzun altını birleştirmiş olduk. Şimdi diğer kol altından da aynı şekilde dört ilmek çıkaracağım. Diğer kol altına kadar ördüm. Şimdi buradan da iki ilmek, bu taraftan iki ilmek de karşı taraftan dört ilmek olacak.
Bu şekilde normal haroşalar sıralarımızı örelim. Ee, hiçbir işlem yap, yapmadan e, etek ucuna kadar örgümüzü tamamlayalım. Başka bir işlemi yok. Çok diyorum ya, kolay bir hırka. Sadece hassas noktalarına dikkat ederseniz örgünüz düzgün olur. Böylece koltuk altına dört ilmek daha eklemiş olduk. Orada bir boşluk oluşması gerekiyor zaten. Bu şekilde devam edelim. Ben örgümüzü bitme aşamasına getirdim. Şimdi kaç santim ördüğümü göstereyim. Koltuk altından itibaren yirmi üç santim ördüm. Şimdi ben her zamanki gibi tığla bitireceğim örgümüzü. E, haroşada, haroşayı tersten ördüğüm için şimdi ben ön yüze e, düz düşecek şekilde ters yüzden kapatacağım ilmeklerimizi. Biraz böyle sıkmadan şu şekilde bitirelim. Bu şekilde bitirelim. Böyle bitirdim. Şimdi keseyim şöyle ipimi. Bunu da şuralardan sağlamlaştıralım.
Böyle geçirerek onu sağlamlaştıralım orada. Şimdi kolunu dikmeyi göstereyim. Normal haroşa dikişi dikeceğiz. Şuradaki ilmekten alıyorum. Buradaki bu tırtıklardan dikelim. Böyle hiç belli olmuyor. Bu şekilde bitirelim. Müşterinin isteği dahilinde hırkamızı bu şekilde süsledim. Buraya fistomuzu bu şekilde diktim. Küpür dantelimizi böyle diktim. Ee, şimdi şuraya bağ yapacağım. Ee, bir tanesini yaptım. Diğerini göstereyim size. Şöyle ipimi bir şey aldım altına. Şimdi şuradan İlkini bir daha göstereyim. Buradan böyle iki kat aldım. İp çektim, buradan geçirdim. Bunu böyle doladım. Bu şekilde dolayıp bu şekilde kordonunu böyle yapıyorum ben. Bu şekilde kordonumu yaptım. Şimdi ucuna şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çektikten sonra on kere buraya batacağım. Şöyle, şöyle top haline getireceğim. Şunu da sağlamlaştıralım.
Bunun uzunluğunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde süsleyin, isterseniz başka şekilde süsleyin. Ee, kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Kolay gelsin.